Evet, haydi bismillah. Marşa bastık. Aracımızı çalıştırdık. Park frenimizi kaldırdık. Yollara revan olma vakti. Karnımızı doyurduk. Enerjimizi depoladık. Bu gazla devam. Bakalım aracı kurtarabilecek miyiz? Aynasına takmadan kurtarırız herhalde. Olabildiğince geniş almaya çalıştım. Bu arada bu yol bayağı bir dar. Hemen park halinden çıkar çıkmaz dönüş bayağı sıkıntılı. Daha uzun bir dorsesi olan bir araç olsa ya da geniş araç falan sıkıntı yani. Bu arada telefon çalıyor. Bakayım şuna. Aleykümselam Selami Başkan. İyi vallahi çok şükür. Koşturmaca devam. Yeme içmeyi hallettim işte. Yola koyuluyorum şu an. Fazla tutma beni. Ne söyleyeceksen hani bir şeyin varsa hemen söyle de. Ceza meza yedirtme bana. Cezalar da ağır. Onu mu? En yakın servise uğra. Yetkili servise, onlar halleder. Ha? Geçmiş olsun vallahi. Kendine iyi bak, görüşürüz. Evet, Selami Başkan, lakabı Başkan. Dizel partikül filtresi tıkanmış aracını bana sordu da. Dedim özel şeylerle falan uğraşma. Yetkili servise git. Orada hallettir dedim. Parça şeyi de orijinal olur dedim. Bu arada iyi bir rampa daha tırmanıyoruz. Dörtleri yaktık. Yani bunu yapmak zorundaydım. Rampa bayağı bir rampa. Orada araçların peşine takılıp yavaşlasaydım halimiz yamandı. Bir de dizilmişler. O otomobiller de tırmanamıyor. Sıkıntı durum yani. Baksana hızım ellilere düştü. Ve rampa halen daha devam ediyor.
Dediğim gibi yani Yunanistan'ın rampaları, inişleri, çıkışları meşhur. Manzarası da öyle. Güzel manzaralı eşliğinde yol alma keyfi veriyor. Sağda İtalyan bir araç. İtalyan firması dorsesi vardı. Kendisi artık İtalyan mı bilmiyorum. Evet, şöyle düzleniyor sanki. Araç hızlanmaya başladı. Seni geçtik. Gişeler var önümüzde. Ortadan devam edeceğim. Evet dostlar. Güzelce yolculuğumuza devam ediyoruz. Sağ salim şu ana kadar bir kaza bela sıkıntı yaşamadık çok şükür. Daha yolun başında sayılır zaten. Fransa'ya da İtalya var aramızda. Başka bir ülke yok sanırım. Yunanistan Igoumenitsa limanından gemiye bineceğiz. Oradan Ancona limanına geçeceğiz. Ancona İtalya oluyor. İtalya'dan da direkt Fransa'ya geçmiş oluyoruz zaten.
Soldan devam edin.
Yani Türkiye ile Fransa arasında Yunanistan'la İtalya var. Öyle söyleyeyim. İki ülke sonra Fransa'ya varmış oluyoruz. Böyle bakıldığı zaman yakınmış gibi gözüküyor değil mi? Ama diğer full karayolundan bu Bulgaristan üzerinden devam etseydik bayağı bir ülke geçmiş olacaktık Fransa'ya varmak için. Bu aracı aldığımızda da İstanbul'a gelirken yine İtalya üstünden mi gelmiştik? Aynen, Yunanistan'a falan gelmiştik. Yunanistan üzerinden varmıştık. Öyle hatırlıyorum. Bu arada müsaadeniz olursa biraz keyif moduna geçmek istiyorum. O pozisyon da rahatmış vallahi. Daha önce hiç denemedim. Tam bir böyle keyifçi tırcılar gibi olduk. Sağ ayak gaz fren pedalında. Sol ayak koltukta. Tek elle sürüyoruz zaten.
Vallahi tam keyif modu. Sürüş modunu sevdim vallahi. Evet, gazla. Ne bekliyorsun?
Soldan devam edin.
Alo, kime diyorum, hadi sene. Sesimi duyar gibi oldu sanki, biraz dokundu gaza. Olmayacak yerde, virajlı yerde basıyor. Dümdüz yerde yavaş yavaş gidiyor. Ne anladım ben bundan? Ah be. Geçti sağ şeride. Böyle burası boş. Değerlendirelim hemen. Yeşil geç. Eyvah. Aracın tavanı sürttü. Tam şey açılmadı galiba. Aracın tepe lambasının olduğu tarafa bir sürtme oldu. Çok bir yolumuzda kalmamış. Biraz daha iniş çıkış yaptıktan sonra yanlış hatırlamıyorsam limana doğru bir iniş olacak. İndikten sonra limana varıyorduk. Tam tersi istikamette de İtalya'dan geldiğimizi varsayarsak Yunanistan'a, o zaman da limandan inip tırmanışa geçiyorduk. Ama orası da gerçekten on numara efsane.
Böyle giderken inmesi, dönüşte de tırmanması. Bu rampaya sarmak güzel oluyor. İnişte de zaten ekonomik moda alıyoruz. Ben genelde boşa takmam vitesi. Viteste inerim. Böylece yakıt tüketimi olmuyor. Boşta araç rölantide çalışmaya devam ettiği için yakıt yakıyor. O yüzden gerçek araba kullanırken de öyle. İnişlerde viteste inerim her zaman. Gaza falan basmadık sürece araba yakmıyor zaten. Ama boşta inerseniz araç yakıyor. Bunu dijital göstergeli araçları olan iyi bilir. Orada göstergede yakıt tüketimi yazıyor zaten. Anlık tüketim falan her şeyi görülebiliyor. Bu düz yollarda da ara ara basıyorum. doksan yüz arasında gitmeye çalışıyorum. Çok aşırı hıza gerek yok zaten. Yunanistan inişinde ne yaparım bilmiyorum. Ora bayağı eğimliydi yanlış hatırlamıyorsam. Full salarsam aracı bayağı bir hız yapabilir. Şu an saldım aracı, bakın. Limana yaklaşmışız zaten. Son iniş burası. Araç yüz yirmiye dayandı vallahi. Hiç gaz da basmıyorum. Retarder çekelim hemen. yirmi ton elma yükümüz var. O yüzden son kademe çektim. Yeterli yavaşlamayı aldık. Tekrar iptal ettik retarderi.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet. İşe gümrüğe geldik.
Şöyle gemi biniş biletimizi gösterelim. Pasaportu da almayı ihmal etmeyelim. Yükleme belgemiz falan. Tamam. Thank you. Evet, devam edebiliriz. Bu da gemi biniş biletimiz.
Tekrar hesaplanıyor.
İyi, gemiye de zamanında yetiştik valla. doksan doksan gitsek yine yetişiyorduk, sorun olmuyor. Hadi bakalım, ben yatar. Park frenimizi de çektik. Evet dostlar, İtalya'da Ancona Limanı'nda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.